Merhaba, İğneden İpliğe İlişki kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tam mevsimine uygun baharlık, yelek, kazak, bluz, etol, her türlü örgüye uyabilecek bir örnek göstereceğim size. Yapımı da çok kolay. Aynı örneği hem giderken hem gelirken yapıyorsunuz. Ve böyle çok şahane, harika bir örnek oluşuyor. Ben bunu yaparken 2 numara tığ kullandım. Şöyle çok net değil galiba görüntüm. 2 numara tığ kullandım. Bir de pamuklu ip kullandım. Biliyorsunuz iplerim ilmek iplikten. 2 kat var burada. Eğer ipimiz ve tığımız hazırsa hemen örneğimize başlayalım. Örneğimizin tabanı için 36 zincir gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. 36 zincirden sonra 3 tane daha zincir yapıyorum. 1, 2, 3 ve tığın başını doladım. 3 tane geriye ikili trabzan yapacağım. 1, ikili trabzan. Her bir zincire bir tane denk gelecek şekilde devam ediyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar başını doladım. Trabzan yapmaya devam edeceğim ama alttan 2 tane zincir atlıyorum. 1, 2 atladım. Üçüncüsüne ikili trabzan yapıyorum. 1. Aynı yuvaya tam 5 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve de 5. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2, tığımın başında doladım trabzan için. Alttan zincir sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane atladım. 5.'ye batıyorum. Ve ikili trabzan. 4 tane sabit. Her bir yuvaya bir ikili trabzan daha. 2, 3, 4. Şimdi tekrar doladım. Alttan 2 tane atlıyorum. 1, 2 ve aynı yuvaya 5 tane yapıyorum. Şuradaki işlemin aynısı. 1, 2, 3 ve 5. 2 tane zincir. Alttan 4 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4 saydım. 5.'ye battım. Ve tekrardan 4 tane trabzan daha. 2, 3. Ben aynı işlemi bir kere daha tekrarlayacağım sıranın sonuna kadar. 4. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. Evet, ilk sırayı bitirdim. Şimdi ikinci sıraya dönüyorum. 3 tane zincir ve 4 tane trabzan yapıyorum. Bu her bir yuvaya bir trabzanlar sabit. 2, 3 ve de 4. Alt sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. İşlem sıram aynı gidiyor ama bir sağ bir sol, hani sıra farkından dolayı bu yelpazelerimiz bir o yana bir bu yana düşecek. Direkt doladım. Alttan iki yuva sayıyordum, artık saymıyorum şimdi örneğim olduğu için. İlk trabzanın yuvasına batıyorum ve buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Aşağıda yaptığım gibi 2 tane zincir ve direkt şu orta sırama geçiyorum. 4 tane düz trabzan. Hemen trabzandan devam ediyorum. Bu yelpazenin ilk yuvasına 1, 2, 3, 4 ve de 5. Sonra 2 zincir ve ortaya atlıyorum. Alttan saymam gerekmediği için hemen ortaya atlıyorum. Böylelikle bir sağa bir sola düşüyorlar. Şurayı tamamlıyorum. Bir sonraki sırada sıra. Şimdi 3. sıradayım. Yine aynı şekilde 3 zincirle üst sıraya çıkıyorum.
4 tane trabzanım sabitler devam ediyor aynı şekilde. Söylediğim gibi benim örgü sıramda hiçbir değişiklik yok. 4 tane sabit trabzan, 5 tane tek yuvaya yelpaze, sonra 2 zincir. Ama aynı örneği hem giderken hem gelirken ördüğüm için o kendiliğinden çok sevimli bir örnek çıkarıyor bize. Dördüncüsü, bu da beşincisi. Aynı oya yaptım. 1, 2 tane de zincir ve ortaya geçiyorum. Şimdi ben örneği biraz daha devam edeyim ki siz ilerleyince de nasıl olduğunu görebilin. Ama yapılışı bu kadar kolay. İşte bence yeterince oldu. Çok güzel yan yatan yelpazeleri de var. Güzel olduğunu düşünüyorum ben. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.